Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk filme başladığım zaman tevhid akidesini ispat eden deneysel yolla ispatı anlatmıştım. Yani orada bütün putları anlatmıştım. Ama bazı esnek cümleler kurduğum için iyi anlaşılmayabilir diyerekten onu esnek cümlelerden kurtarmaya çalışacağım. Ve bazı arkadaşlar da kendi anlatımlarıyla yanlış ifadeler kullanıyor. Müslümanların özgürlüğünü sınırlamamak gerekir. Neyle sınırlayacaksın? Allah'a bağlı olup diğer konularda özgür olmak. İşte özgür dediğin şey budur. Allah'a bağlı olup bazı konularda kendini sınırlamak istiyor. O onun bileceği şey. Ama onu da yapmaması en uygun olanıdır.
Bazıları diyor ki hep futbolla uğraşa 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 ölürken futbol aklına gelir ve futbolla ölür. Parayla uğraşa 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 para gelir ve para diyerek ölür. Bunun aslı şudur. Nerede para, nerede futbol uygun değil. Ben Fenerbahçeliyim. Gerçekten Fenerbahçeliyim. Hiç takım tutmayacak mıyız? Sadece en büyük Fenerbahçe, başka büyük yok demeye hakkım yok. Yoksa futbol takımı da tutarsın. Futbolda oynarsın. Sadece dini meşguliyetini engellemeyecek kadar. Level hadis deniyor buna. Dinimizde. Level hadis, biz İlahiyat Fakültesi'nde bunu öğrendik. Dini uğraşıları, meşguliyetleri engelleyecek kadar fazla başka şeyle ilgilenmek. Somutlaştıralım. Para ne zaman put olur? Para, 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 para deyince kabire giderken para denecekmiş. Ne demek? Bir Müslüman parası fazla olsun ister, olmaz mı? Olsun, olsun. Ama ne derece? Para bazıları için azıcık parası vardır. Ama para ile ilgili ayet ve sahih hadisleri en az birini sahih hadisleri bırakalım. Para ile ilgili ayetlerden birini inkar ettiği zaman para put olmuş olur. Parası çok olur. O para ile ilgili ayetlerden hiçbirisi inkar etmez. Bu doğru olur. Parası çok olur. Ayetlerden birini inkar eder. O zaman put olur. Siyasi liderlere geçecek olursak bu bahsettiğim şahıslar siyasetten Allah'a sığınırım diyor. Allah siyasetten mi anlamaz? Siyasetten anlayacak olan Allah'tır. Cemaat liderleri şeyhler, şıhlar değildir. Siyaset nedir? Siyaset, Allah'ın siyaseti nedir? Allah'ın siyaseti Hülefai Raşidin dönemindeki örnek alacağımız şahıslardır, kişilerdir. Somutlaştıralım. Hazreti Ömer'dir, Ebubekir'dir, Ali'dir, Osman'dır ve Hazreti Muhammed'dir.
Yani onlar varken başkasını mı örnek alayım? Ama sen onları çok büyük yaşatırsan, örnek alınacak duruma getirirsen, asla örnek alınacak durumdan çıkar. O halde herhangi bir siyasi lideri Allah'tan daha çok sever, ayetleri iptal edip buna döndürüyorsak hangisi olursa olsun puttur. Herhangi bir mefhumu alırsak, Kur'an'daki mefhumun yerine koyarsak, Kur'an'daki mefhumu iptal ettirirsek, o mefhum kim yaptıysa ya da o mefhum put olur. Defalarca söylüyorum. Atatürk en büyük put değildir. En büyük put barış ve güvenlik ilahıdır. Efendim sen sakıncalı anlatıyorsun. Bizi anlatmayız. Su içinde gidiyoruz. Ne demek ya? Peygamberimizden daha mı iyi biliyordunuz? Peygamberimiz gizli saklı şeyler mi söyledi? Peygamberimiz ayetleri açık açık söylemedi mi? Buna inanmazsanız cehenneme gidersiniz. İnanırsanız cennete gidersiniz demedi mi? Size yatlar katları vaat edeceğim demedi. Ayetlere inanırsanız direkt tevhid akidesine inanırsanız direkt cennetliksiniz demedi mi? Siz Allah'ın bilmediği bir şeyi mi söylüyorsunuz? Allah'ın yarattığı Müslümanlara, Müslümanların özgürlüğüne sınır getirmek doğru değildir. Kendi kendimize günahlar çıkartmak doğru değildir. Bir Müslüman level hadis, yani onu aşırı derecede dinden uzaklaştıracak melanı deniyor. Boş işlerle uğraşması doğru değil. Ama para önemlidir. Kadın önemlidir. Hiç evlenmeyecek mi? Onlara göre evlenmemesi gerek. Peygamberimiz evlendi, örneğimiz odur. O halde biz de evleneceğiz. Peygamberimiz parayla işte alışveriş yaptı, biz de alışveriş yapacağız. Ama şu noktaya kadar parayla ilgili ayetleri, kadınlarla ilgili ayetleri reddetmeyeceğiz. Reddedersek o zaman onlar put olmuş olur. Mantık bu. Ayetlerin hepsini kabul edeceğiz. Hadislerde sıkıntılar olabilir. Sıkıntıların nedeni nedir?
Başka bir videoda anlatırım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eksik kalanlardan biri de şu: Hazreti İsa'yı Hristiyanlara göre put olarak kabul ediyorsunuz. Papazları ve hahamları put olarak kabul ediyorsunuz. Yahudi veya Hristiyanlara göre. Doğudaki dinimsi şeylere de onların tapınmaları ya da tapınma merasimlerine de yaptıkları işleri putperestlik olarak nitelendiriyorsunuz. Peki neden kendi taptıklarınızı kabul etmiyorsunuz? Biliyor musunuz? Deve kendi kamburunu görmez. Önce kendi kamburumuzu görmemiz lazım. Sen kendini bil, kendini. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.